CSGO'nun yeni bölümünden hepinize merhaba. Kaan Baba 52 ile beraber. Kaan Baba 52 bu Servet Sayarmış sanki.
Merhabalar. Kaan Baba ismim. Servet Sayar nick'im.
Follow the queen yourself.
Allah Allah.
Bu aralar böyle.
Bunları ben bir kısayım kanki. Elizabeth konuştu. İngiltere prensesi.
Benim kısık kanka zaten.
Bunları kapattım. Bugün eğim nasıl olmaz onu göstereceğim kanka. Bak şimdi ben.
Bir kolsuzun günü olarak
Nasıl geçer aynen. Bir kolsuzun 24 saati.
tecrübe edeceğiz.
Mid boş kanka. B, bunlar kesin B oynayacak. Oy 7 7 2 7. 3 7.
Mağara var kanka iki tane. Bir tane Heaven var.
Oy bizim adama ace attım.
Ha, tamam o da.
Hayır yapma be.
Aldın kanka, rahat ol.
Oy baba dörtlü. Güzel başladık. Güzel başladık.
Güzel. Güzel de. Novam nasıl kanka?
Ne o?
Nova. Göstereceğim birazdan.
Pompalı mı aldın?
Yes. Aynen öyle.
Oğlum o Nova değil ki lan.
Nova. Diğer round göstereceğim ben.
Mid gelir mi?
Gelir.
Oo B'ye girmişler lan kanka.
Aa, kurdular.
Oo adamlara ekor vermeyelim lan.
Aynen öyle.
Abi ben bir geçeyim ya, bir müsaade ya.
Geç kanka.
Çöz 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 bitti baba, çöz bitti baba.
Aynen öyle kanka. Adamın pompalı şeymiş la.
Oğlum kamerada gözükmüyorum. Şöyle biraz yakınlaşayım kanki. Gözler görüyor baba.
Yakınlaş kanka.
Son 2 3 4.
Ro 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 re re re.
Oğlum kandırıldı Ferdi girecek orada ya. Kandırıldı Ferdi.
Ferdi kim kanka bu arada?
Var ya. Veriyorum ekrana kanki.
Ah şimdi bir anın amına mı benden?
Ha şu Ferdi.
Yo yo burası boş kanka.
Şekil Şemal Kaslı Cemal. Oğlum bir tane vursa gittim ha.
Helal kanka, öldü.
Ha, ölmüş lan. Sende silah var mı kanka?
Var, al.
Gel sen bunu oyna bak, Galil'i bana ver.
Yok yok gel.
Oğlum bir canım var lan. B oğlum.
B mi?
Evet.
Ben niye A gibi algıladım? Aldık. Dur geliyorum hemen. Info var mı?
Eziciye balığı gora kelletennim. Amına koydumun ibnesi.
Aa! Side'da. Diğeri solda, kitchen'da. Sağ tarafa geçti kapıya. Yok sola geçti. Lan oğlum tek tek. Git çöz git çöz. Kitin var mı? Yok. Patladı be. Anti anti.
Allah kanka.
Nice, yapacak bir şey yok. Ya ben çok kötü oynadım. Ya bir canım vardı gerçi ama bombayı çok yanlış yere attım kanka. Oraya atmamam gerekiyordu.
Kanka ben şeye odaklanamadım biliyor musun? A sandım B'de kimseyi görmeyince.
Kanka ben B'ye gideyim.
Nazara mı geldik geldik.
B çok boş kalıyor ya.
Olur. Ben bir yanıcı atayım şuraya.
Throwing fire. Throwing fire. Incendiary.
Kanka bu B olabilir yine. B patlayabilir yine.
Grenade out. Throwing smoke.
Kanka pencere var. Pencere. Mid pencere.
Bakalım bakalım neredesiniz?
B kanka.
Nasıl B oğlum? B'den geldim ben. Ha short'tan geçtilerse. Ay çok korktum lan.
Neredeymiş?
Ladder.
Ha.
Şurada ara var ya, merdiven var ya.
Okey.
Ben gene B'yim. I'm gonna go B.
Okey. Ben A'yım, bu el A deneyebilirler gibi vibe aldım.
Bakalım bakalım.
Hapşıracağım kanka.
Hapşur. Kızlar.
Hapşır.
Kanka.
Nere, mid mi?
A A. Bomba düştü.
Oho, kill kalmadı ya. Abi.
Heaven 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 heaven.
İki roundda çok boş geçiyorum.
Dağıttı kanka.
Palas mı?
Aha. Heaven Palace. Yukarısı. Barış.
Vur baba. Kill almam lazım abi. Yani izleyiciyi ben ne seyrettireceğim?
Tabii ki de kardeşim benim.
İzleyici ben ne seyrettireceğim ha?
İzleyici diyecek ki ne oluyor kardeşim? Ne oluyor? Ne oluyor?
Ha, kafa attım ya. Kameraya kafa at.
Nazara mı geldik dersin? Kanka biz Reko mu oynuyoruz bu arada?
Tabii tabii oğlum. Reko amına koyayım bu. Bu endüstriyi biz getirdik amına koyayım. Ya var ya, ya var ya, bir sprey transfer yapayım dedim, yapamadık. Aa, patates olduk. Neredesin lan? Ne yapıyorsun lan? Mid boş oğlum.
Kanka evrim
Mid'de bizim adamlar var. Vur onu lan, vur onu lan. Dipte geçecek oraya. 3, 2, 1, sık. Olmadı.
geçmedi.
Aha. O özgüven geldi pikler kanka. O özgüven geldi pikler o.
Kesin kanka.
E biliyoruz oğlum. James bandaj var bak. Ekranda.
Hemen bombaları topluyoruz kanka. Para boşa gitmesin.
AWP alayım mı lan AWP?
Vereyim mi?
Yo sen oyna, bende para var canım. Bol var.
Okey.
Ben bir AWP alayım.
B gelebilirler kanka bu el.
Mid hesabı. AWP'den mid hesabı.
Bu el B'ye gelebilirler kanka.
B mi? Tamam oğlum, B'ye gidiyorum o zaman. Mid'i bırakıyorum. Mid'i bırakıyorum. Direkt var ya şeyle buraya pikleyeceğim. Çok iyi dedim var ya. Çok güzel info verdin bana.
Ananı satayım. Tabii kanka ya.
Under gelebilir. Maybe under. Omuzundan vurdum onu kanka. Gördün mü chat? Chat gördü mü chat? Oğlum bu nasıl bir molly lan?
Oğlum niye vuruyorsun lan? Bomba bizde kanka.
Aa! <laughs>
Nasıl vurdun lan onu? Ne oldu lan?
Kanka ben adamı vurdum. Bizim adam beni vurdu ya.
Niye öyle yaptı? Bilerek mi yaptı? Vurdun mu onu?
O yok, o adama sıktı, ben öldüm. Salak ya.
He.
Kolsuz kanka.
Ha, o mesele. Bak görüntü geldi. Görüntü gitti.
Ya.
Görüntü geldi. Görüntü gitti. Misali. Kanka bu sefer mid bakacağım ya.
Bak kanka. A B A A kanka A. Kanka benim Nova'ya bak.
Orhan!
Nova'ya Nova'ya. Nova'ya bak.
Hani at bakayım. Ha, pembe.
Ne?
Bu gay mi? Saygı nasıl gay mi? Saygı duyulur mu lan? Bu gay mi?
İyi lan, güzel. Akıyor yani mübarek.
Bak ha.
AWP'yi bıraktım. Çünkü Tanrı oynamamı istemedi.
AWP'yi ben de bıraktım. Para yetmiyor. Neresi kanka?
O Apps var lan.
B gibi sanki.
It's me bro.
Yılan gibi kafası var orospu çocuğunun. Şunun tipine bak.
Oha! Bedavadan enayi AWP'si en azından. Kendimi öyle avuturum yani.
Nice. Nice. Kanka B gelebilir bu round. Ben B'deyim.
Okey ki B'ye git, ben A'ya gideyim kanka.
Okey.
Kanka B'ye gelecek aynen. Oo çok güzel vurdum be. Kanka smoke içi vurdum rastgele.
Kanka B geliyor.
Çok güzel oturttum be. B info var mı?
Yok.
O mid varmış oğlum. Hala var.
Kanka info yok dedim ben ki sana.
Bak şimdi bu vuruş sana gelsin.
Aa, bomba mid'de düşmüş.
He. Rahat ol oğlum.
Aa.
İntikamımızı aldık yani.
O AWP nerede öldü?
Mid de öldü.
Son round kanka. Çek.
Eagle'ı koy kanka.
Çek. Çek. Zeus bile aldım kanka. Düşün o kadar yani.
Zeus nerede satılıyordu lan? Ben olmuş ama. Lan bir çık ya.
Gel kanka.
Yok kanka, mid'e çok geç kaldım ya.
Aa yok gibi.
Bunlar B.
Mid var. Mid var. Mid var. Mid var. B geliyor. Mid short B geliyor.
Oha, aynı anda vurdum ama vurdu ya. Ya biraz öyle oluyor ya.
Kill dog sanki. Biraz kill dog.
Birinci de değil ha. 13 kilo var da. Ben ona birinci demem baba.
Ya işte sıralamalı.
Ben birinci kendimi görüyorum orada.
O zaman kanka bunu hak ettim abi.
Ne o?
Ha.
Kolay gelsin. Oğlum <laughs> helal olsun o adama ya. Vallahi o adama helal olsun kanka.
Kanka vermeyeceğiz değil. Bende yok.
O adam çıktı oradan o flash attı ya.
Anladın mı?
Ben ona bir şey demiyorum.
Short var. Kanka dersen ki Volo oynayalım.
Bir dakika.
Short geldi, short geldi. Short geldi kanka.
Ya oğlum nereye bakacağımı şaşırdım ya.
Nice oğlum.
Benim nezdimde CT'den T'ye geçtiğimiz bir de Brand geçerli. Başka da değil baba. Hadi Allah'a emanet.